Merhaba arkadaşlar. Bugün Bandırma Bisiklet Grubu ile birlikte bisiklet sürmeye gidiyoruz. Rotamız Kapıdağ'daki Hamamlı Köyü. Orada bir mangal, sucuk, ekmek arası sucuk falan yapacakmışız. Daha sonrasında öyle bir tur olacak. Arada arada size böyle açacağım. Aksiyon kamerasıyla da kaydederim bir şeyler. Görüşmek üzere.
See you, see you on the other side. Stay life, stay life. I've got to keep it together, keep it together. Keep it together.
Şu an birkaç kilometredir tırmanıyoruz durmadan, aralıksız tırmanıyoruz. Hava inanılmaz sıcak. Hava sıcak olmasa o kadar daha kolay olacak ama sıcak olduğu için çok zorluyor. Şu şekilde göstereyim. Evet. Burada Berkcan gelmeye çalışırken arkada da bayağı kişi var. Hava gerçekten çok sıcak. Yani bu bahar sıcağı değil, yaz sıcağı bildiğiniz. Bu nem özellikle Kapıdağ Yarımadası'nda çok fazla. Yaz aylarında oldukça zorlayıcı oluyor. Şu an tişörtleyim. Ama ona rağmen inanılmaz sıcakladım. Altıma da bu pantolonu giymiştim. Bu MTB pantolonunu. Şort giymediğime pişmanım açıkçası şu an. Hava alıyor yine, şu fileli yerlerini falan açtım. Bunu da inceleyeceğiz zaten. Bayağı güzel bir şey. Ama çok sıkıntılı yani. Ben giyiyorum. Hadi görüşürüz. Size şimdi şöyle etrafı göstereceğim. Şurada bir yerde durduk şu şekilde. Bilmiyorum yani burada mı duracağız ama şu an için durduk. Şu şekilde göstereyim. Ekip 21 kişi toplam. Gördüğünüz gibi. Şuradan aşağıdan geldik. Yaklaşık %10'un üzerinde. %15 eğim vardır yani burada rahat. Şu şekilde göstereyim. Yani eğimi anlatabilmek için ya, ama anlamazsınız, neyse boşver. <laughs> Şu şekilde anlatacağım, pardon. Yani şu şekilde bir eğim var.
Bir bayır bir bayır daha devam eder.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik, dinlendik. Dönüş yoluna geçiyoruz. Saat 2'yi 15 geçiyor. Yaklaşık 1 saat 10 dakikadır dinlenme vaziyetindeyiz. Şu şekilde göstereyim size tur ekibini. Bazıları bugün seçim günü olduğu için bazıları sabahtan oyunu kullanmamış. Bazı arkadaşlar bunlar geri döndüler. Biz burada şimdi gideceğiz. Evet, yolculuk devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an Ghost Lektörün üzerindeyim. Karbon bir kadroya sahip. Arkada XT var. Devora XT. Önde bu SLX var. Ön arttırıcı. Frenler falan acayip zaten, karbon kadrosu. Maşası alüminyum. Acayip bir makine. Bunu ilerleyen haftalarda test edeceğiz ayrıca. Şimdi şöyle bir deneyeyim dedim. Siz de. Makine çok güzel. Frenler, vites geçişleri ve karbon kadronun yumuşaklığı, ayrıca hafifliği gerçekten çok güzel. Dediğim gibi önümüzdeki haftalarda bu bisikleti inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.